Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme başlıyoruz. Bu da zemine yatmış yatıyor çok kötü bir şekilde. Evet, bugün bu videoda bakalım şu kolyeyi vereceğiz. Şu kara tılsımı çözmedik herhalde. Onunla ilgili bir kara tılsımı çözebiliriz. Topraktan geçinmek, ahududular gelmiş, onları toplarız. Güzel. kırk sekiz tane kahve, bunlar da süper. Şu kahveleri buraya atıp buradan üç tekli espresso yapıyoruz. Günde iki tane kahve içmeye çalışacağım. üç dakika sürüyor yaklaşık bir kahve. Şimdi şarap olarak bizim burada zaten dört tane üzüm şarabımız vardı. Şarap aslında hiçbir şeye lazım olmuyor. Şuradan böğürtlen şarabı kalsın. Tamam, şunu bir tanesini buraya ayırayım. Bunu Joja Mart'ı tamir etmek için kullanacağız. Evelyn bir tane pırasa istiyor. Bizim diğer görevimiz de duruyordu. Pırasa toplayamadık zaten. Pardon. Tamam, bir kayısı bir de pırasa alalım. Bir kayısı bir de pırasa. Kahvemizi içelim. Videomu beğenerek, yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Kaç dakikaymış? dört dakika. Çok güzel. Evet, burada lahanalarımız olmuş. Birer tane meyve de çıkmış. Güzel. Yalnız düz sade çıkıyor. Altınlı çıkmıyor.
Şu kahveleri ekmeye devam edeyim. Şimdi şu meyveleri gidip sandığa koyarız. Sorun yok. Lahanalar burada kalsın. Bunları çevireceğiz. Şunu da ekelim. Şunlar da üzerimde kalsın. Bu da kalsın. Hediyeleri dağıtalım. Hediyelerden önce tabii şunları da bırakalım üzerimizden. Evet, topladığımız taşlar işe yaramış. Sinema girdi. Evet. Paramızı alalım. Para lazım.
Şimdi Caroline'a vermek istemiyorum. Abigail nerede? Abigail köprüde. Verelim hemen kolyeyi de. Buraya gelmişken şu şarabı da verelim. Olmuyor. Gümüş şarap. Şarap bulacağız. Zor iş. Biz yalnız buraya geldik ama mayonezi getirmeyi unuttuk. Saat dört. Biz bir gidip mayonezi de alalım. Bir de biz dinozor mayonezi yapacaktık. Dinozor yumurtamız buradaydı, evet. Tamam. Evet, çıktı buradan. Şuradan bir balık daha tutalım gelmişken. Tutamayacağız. Tamam, bunu büyücüye götürelim hızlıca. Geç kalmayalım. Dönüşte tutarız. Bu çiftliğimizde geceleri canavarların gezmesi için hayır. Şunlar evlilikle ve çocuklukla çocuk yapmayla ilgiliydi herhalde. Şu an için gerek yok. Şuradan büyücüye ışınlandık. Bu görünüşümüzü değiştiriyor. beş yüz liraya gerek yok. Evet, büyücüyle sinema girdi.
Evi gördük ama karını göremedik. Evet, buradan yapılar yapacağız. Işınlanma kuleleri. En önemlisi Junimo barakası. Rica ederiz büyücü. Bakalım maliyetler neydi hatırlamıyorum. Junimo barakası yirmi bin lira. Diğerleri var, bir yirmi bin lira lazım. Bunu yapabiliriz. Bunlar çok para. beş yüz bin, beş yüz bin, bir milyon. Dağ var, kumsal var, çöl var. Tamam, dağ, kumsal, çöl. Adayı daha açmadığımız için ada yok. Tamam, burada işimiz yok. Burada da işimiz kalmadı. Yine mayonez makinesi yapabiliriz. Biraz yetersiz kalıyor gibi. Mayonez için on beş odun, on beş taş. dört tane elmas birikmiş, süper. Burada kömür kalmadı. Kömür bulacağız. Derken kömürümüz buradan geldi. Bunları verelim.
Elmasları bilemedim aslında, satabiliriz. Biraz para kazanalım. Bakalım hatta nelerimiz var. Şimdi burada satılacak bir şeyimiz yok. Burada elmas altı tane daha var. Evet, bu kadar satalım mineral. Şuralara bir şeyler getireceğiz. Kömürümüz çok kalmadı aslında. Şu yani burada dursun. Evet, günü bitirelim artık. Yeterli bu kadar. Evet, yirmi yedi bin lira. Güzel para. Şanslı değiliz. Şarabın birini gümüş yapabiliriz aslında şuradan. Olmuyor. Fıçıyla yapılmıyor muydu o? Ha, bu kavanoz. Biz bunları kaliteli hale getirmek için galiba evi genişletince olacak. Şurayı açınca gelecek bize o. Alsın burada. Zaman kaybetmeyelim. beş yüz odun, iki yüz taş ama yerinde yok. Çapayı verebiliriz bugün. Altınlar dursun üstümüzde.
Bir Clint'e gidelim. Şu bizde vardı sanki. Bunu da getirebilirdik. Şans yanımıza değil olsaydı çöle gidebilirdik. Parça için. Şimdi on bin lira istiyor. Altın çapaya altın sulama kabı. Güzel paralar. Verelim. Paraya acımayalım. Bunu bir alalım bakalım nasılmış. Çiğ patates at. İşte on üç gün kaldı.
Bir tane pırasa göremedik ya. Vallahi o kadar gezdik dolaştık, pırasa yok. Yok. yüz on bir tane ahududu topladık. Hepsini satacağım.
Evet arkadaşlar, bayağı bir ahududu topladım, sattım. Burada bizim kereste sayımız şu an yirmi altı. Kereste sayımızı yine iki yüze çıkarmamız lazım evi genişletmek için. Yani bu bölüm çok fazla bir şey yapamadım açıkçası. Daha farklı şey, adaya gidebilirdim mesela, adaya gidemedim. Biraz görevlere takılıyorum işte. Şu George'un görevine çok takıldım mesela. Sürekli pırasa aradım. Bulamadım. Yani yapacak bir şey yok. Şunlardan nerede? Yabani var. on tane. Bunlardan yapacağım. Yapacak bir şey yok artık. üç, dört. Her birinden dört tane istiyor. beş tane yapalım biz, sağlam olsun. beş. Zaten paramızsa beş tane var. Bir de ne istedi? Evet. Şundan beş tane. Ya bunları ekeceğiz. Başka yolu yok. Bulamıyorum çünkü. Bulamadıkça uğraşıyorum. Şu an boş yerimiz var mı diye bakıyorum. Yok. Bunlar kaç günde yetişiyordu? Yazmıyor. Tam yarın şuradaki yaban havuçları kalkacak. Bunları ekerim. Çilekler. Çileklere daha var. E, şu karnabaharlara var. Şurada yaban havuçlarını kaldırınca bir kısmını ekerim. üç gün sonra da bunlar kalkacak. on dokuz yirmi olur gibi duruyor. Bir görevimiz daha vardı sanki. Onu da yapalım. Neydi o? Kısa değil. Şu sağlam içki fırçaya on patates at. on iki tane patates. Bizim patates olması lazım. İçki neymiş? Patates suyu. Ben anlamadım. Fırçaya patates at diyor sadece.
Patates suyu istiyor. Yaparız. Şurada böğürtlen şarapları var. Atalım bakalım. Patates suları üç günde oluyormuş. Güzel. üç gün. üç günde altı gün. yedi gün hadi en fazla desem. Bizim on üç günümüz var. Rahat rahat biter bu görev. Kahvelerimizi atalım. Kahve dayanmıyor. Evet arkadaşlar, yavaştan ben bölümü de sonlandırayım. Derken mayonezleri aldık mı acaba? Bakalım hızlıca. Evet, bunlar kalmış. Bir sonraki bölüm şu kümesi de artık büyüteceğim. Uyuyalım. Bakalım bir şey gelecek mi? Hayır, gelmedi. Buraya kadar izleyen, destek veren herkese de şey, teşekkürler arkadaşlar. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Siz de beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.